Bu seride sıfırdan bir hesap açıp para harcamadan fullemeye çalışıyoruz. Hedefimiz oyundaki her şeye sahip olmak. Bakalım para yatırmadan hesabımızdaki her şeyi fullleyebilecek miyiz? Arkadaşlar selam, fakir hesabın ilk gününe hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yepyeni bir seriye başlıyoruz. Yorumlarda aşırı istenmişti. Bu seride arkadaşlar hedefimiz hesabımıza 1 TL bile yatırmadan hesabımızı fulllemek. Vallahi bunu nasıl başaracağız ben de bilmiyorum. Ben arkadaşlar hızlı bir şekilde şu öğreticiye geçeyim. İsim koyma yerinde görüşelim. Arkadaşlar direkt ekrana hesaplaşma zamanı dedi. Normalde vallahi bizi isim koyma yerine götürüyordu. Ana bizi nerelere getirdi. Vallahi oyun arkadaşlar bayağı değişmiş. Oyunda hatta kral gel diye bir tane bot var. <laughs> Vallahi var ya. Oo, ismimiz direkt Brawler olarak başladı. Vallahi çok değişik bir oyun içerisinde şu anda. Bakalım bizi neler bekliyor bu videoda. Supercell galiba arkadaşlar bir öğretici falan değiştirmiş. Bakalım bunun sonu nerede bitecek, gerçekten çok merak ediyorum. Evet, burada bir kapışmalar dönüyor. Hemen şuraya bir dahil olalım. Oo, El Primo'nun kostümü falan da var. Arkadaşlar vallahi oyuna bayağı yenilik getirmişler. Şimdi burada sonra Jacky kalmış. Jacky gel buraya, gel gel. Aslan bacı gel. Bakalım tek atabileceğiz mi? Vurduk. Güzel. Arkadaşlar bu öğretici geçtik. İnşallah bizi bir maça daha sokmaz. Bakalım isim koyma yerinde görüşebilecek miyiz? Hadi bakalım artık görüşelim. Çıkışa bastık. Arkadaşlar neler oluyor? Evet. Aa, bu ne? Yiğit Rafsın abi. Vallahi kendi kendine arkadaşlar bize böyle bir isim koymuş Supercell. Acaba herkese aynı isim veriyor. Gerçekten ben de çok merak ediyorum. Neyse burada arkadaşlar ismimizi ne yapalım? Bence fakir hesap yapalım. Normalde gülücük koyardık. Bu sefer de arkadaşlar üzgün surat koyalım. Şeklimiz belli olsun. <laughs> Fakir hesabımız arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Bu arada çok güzel bir günde başladık. Ne diye soracak olursanız dükkanda falan bize Mortis'te hiper şarjı ücretsiz vermesi lazımdı. Nerede abi? Arkadaşlar burada ödüller vardı. Ödüller değil. Oğlum hayır hayır 59 TL değil. Ben bunu beleş almam lazım. Vallahi arkadaşlar bilenler bilir. Mortis etkinliği var. Şurada haberlerde bakalım. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar bize Mortis'i beleşe vermesi lazım. Niye vermiyor? <laughs> Arkadaşlar galiba bunu almak için birazcık kupanın falan ilerlememiz lazım. 400 kupa ulaş. Oğlum neler oluyor? Animasyon girdi. Aa tamam. Bu Star Park'ın filmi arkadaşlar galiba. Bize burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Barley içecek uzatıyor. Burada Larry ile Spike de oyun oynuyor. Larry tekrar arkadaşlar bize silah çekti ve bize buradan bir tane bilet verdi. <laughs> Vallahi çok değişik video oluyor şu anda. Bu arada arkadaşlar eğer bu seriye güzel bir beğeni sayısı gelirse ben bu seriyi devam ettirmeyi düşünüyorum. Şimdi burada arkadaşlar özel ödüller falan olması lazım. Eskiden 400 kupada falan açıyordu. Bakalım burada kaçta açılıyor? 200'de takım etkinlikleri varmış. 250'de sezonluk görevler var. 400'de mi diye acaba? Arkadaşlar vallahi 400'de kulüpler açılıyor. Galiba bizim 400 kupaya kasmamız lazım Mortis'e beleş almamız için. Bu Mortis'i en acil bir şekilde almamız lazım. Şöyle günlük ödülümüzü toplayalım. 100 altın veriyor. Bu arada var ya, arka planda müzik çalıyor. Başıma arttı yemin ediyorum. Şu müziği bir kapatalım arkadaşlar. Süper. Şimdi şuradan 200 güç puanını alalım arkadaşlar. Evet, 200 altını verdi bize. Güzel bir başlangıç yaptık vallahi. 15 kupa ulaşınca bize niteyi verecek. Şimdi şöyle şeyleri fullememiz lazım ama bu seride arkadaşlar fullleyeceğimiz bütün karakterleri dikkatli bir şekilde fullememiz lazım. Çünkü her şeyimiz arkadaşlar azar azar var. Elmas çekemiyoruz. Altın satın alamıyoruz. Hiçbir şey satın alamıyoruz. O yüzden her şeyi dikkatli bir şekilde harcamamız lazım. Şu an ne oldu abi? Vallahi hiçbir şey vermiyor. Eskiden olsa Brawl Pass alırdık. Brawl Pass'e 506 varmış. Hemen şunu da bir indirelim cebimize.
Biz arkadaşlar burada gördüğünüz gibi normal maça sokmak istiyor. Haritamız asılmış. Eyvah, haritamız da berbatmış. İnşallah botlara kaybetmeyiz arkadaşlar. Evet, bizi yine arkadaşlar değişik bir tane haritaya soktu. Oğlum normalde böyle bir harita oyunda yok. Biz nasıl buralara geldik? Baksanıza arkadaşlar, böyle nasıl desem tapınakta mıyız? Yoksa yağmur ormanlarında mıyız? Ben de anlamadım. Neyse şunları bir öldürelim arkadaşlar. Şununla geçelim. Acaba ne zaman gerçek oyuncularla karşılaşacağız? Ben de çok merak ediyorum. Bak bak ne yapacağım. İkisini aynı anda bir vurduk. Evet, Jacky'ye kaçırdık. <laughs> Arkadaşlar valla botlar bile akıllı, gördüğünüz gibi bizi Tonga'ya düşürüyor. Valla yağmur ormanlarında maceramıza başladık. Acaba bu videonun sonu nerede bitecek? Ben de çok merak ediyorum. Bu arada bir sonraki videoda falan arkadaşlar kulüp açmayı da düşünüyorum. Aslında belki bu videoda da açabiliriz. Neyse duruma göre bakacağız arkadaşlar. Her şey gidişata göre değişecek. Şunu da kafasına sıktık bir tane. Arkadaşlar son kurbanımız da burada gördüğünüz gibi Bo. Bo da burada kendi haline takılıyor. Oğlum Bo ne yapıyor burada? O sana kıyamam. 179 vuruyorsun oğlum. Arkadaşlar botları öyle bir zayıf yapmışlar ki bot 179 vuruyor. Yemin ediyorum böyle bir şey yok. Neyse bu maçı da kazandık. Vallahi arkadaşlar şaka maka haritada güzel yapmışlar. Ben böyle bir harita beklemiyordum açıkçası. Şimdi burada arkadaşlar fakir hesabının ilk karakterini alıyoruz. Nita şöyle ala bastık. Hayırlı uğurlu olsun ilk karakterimiz diyelim. Bakalım ilk videoda arkadaşlar kaç tane karakter açacağız. Oo, savaş topunu da açtık. Vallahi bayağı iyi. Şöyle savaş topumuzu da seçelim. Artık arkadaşlar şu Mortis'in ödülünü almak istiyorum. Ben bunu hiper şarjı fullleyeceğimi düşünüyordum ilk videodan. İnşallah başarabiliriz. Heh, bir şeyler gelmeye başladı. Güzel güzel. Oyun arkadaşlar kendi geliyor gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar Brawl Pass'e bir kadem ilerlemişiz. Hemen şuradan 500 savaşçı güç puanını alalım. Bu arada yukarıdaki ödüllerimiz var ya, ne güzel duruyor arkadaşlar. Şunların tipine bakar mısınız ya? Neyse. Maalesef arkadaşlar bu seride bunları alamayacağız gibi duruyor. Ya da alalım mı almayalım mı bunu yorumlarınızla arkadaşlar. Fikirlerinizi çok merak ediyorum. Şimdi ilk savaş topu maçımıza başlıyoruz. Bakalım Nita ile ilk girdiğimiz maçı kazanabileceğiz mi? Evet valla çok değişik bir haritaya baş başayız. Yanımıza da iki tane Ali gelmiş arkadaşlar. Yemin ediyorum var ya bizim kabusumuz. Haritada valla Lego haritasına benziyor. Yani her yerde değişik değişik semboller var. Ultiyi de koyduk buradan. Bakalım arkadaşlar ilk video ölmeden bitirebileceğiz. Ver bana pası Ali. Ali ketçap kardeşim pası verse. Oo verdi verdi. <laughs> Oo. Yemin ediyorum ana hesapta arkadaşlar bu kadar zeki oyuncular yanıma gelmiyordu. Ketçap kardeşim sen var ya aslan parçasısın. Bak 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 nasıl dönüyor. <laughs> Arkadaşlar var ya bunlar bot değil, ne kadar masumlar, size kıyamam ben ya. Aslanlarım benim vallahi var ya. Yanıma gel Ketçap arkadaşlar, arkadaş ekleyeceğim. Şöyle şutumuzu vurduk. 2-0 yaptık maçımızı. Ketçap'a buradan selam olsun abi. Helal olsun aslanıma. Şöyle Ketçap arkadaşlar arkadaşlık isteğimizi yolluyorum. Şöyle like de atalım. Sen var ya paşasın paşa. Arkadaşlar fakir hesabının ilk arkadaşını edindik gördüğünüz gibi. Bakalım bizim arkadaşlar arkadaşlık isteğimizi kabul edecekler mi? Oo arkadaşlar günlük seriye bakar mısınız? Edgar'ı bize burada fulletiyor oyun. Vallahi bayağı süper olmuş. Özellikle Edgar'ın olması bayağı iyi olmuş. Ben ama bunu fulllemem için 1, 2, 3, 4, 5, 6 gün falan girmem gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar maalesef Ketçap arkadaşımız hala arkadaşlık isteğimizi kabul etmedi ama bekleyelim, belki ilerleyen dakikalarda kabul eder. Ben de o sırada kuponu birazcık ilerlemek için tekrar oynaya basayım. Nita'yla bir maç daha girelim. Bakalım bir tane daha arkadaş edinebileceğiz mi? Evet yanımıza yine Ali geldi ya. Bu Ali'yi yemin ediyorum Supercell bedava mı veriyor? Bir tek bende yok arkadaşlar. Vallahi deliririm. Şöyle dönelim bakalım bize. Evet şu andaki arkadaşlar takımda hayat belirtisi yok gibi duruyor.
<laughs> Aa Bali sen burada ne yapıyorsun? Şişeleri taşıyor çakal. Oğlum bizim Ali'nin 7000 canı var. Botlar öldü. Yemin ediyorum kafayı yersiniz. Nita bana pas verse oğlum. Nita arkadaşlar topu alamıyor gördüğünüz gibi. <laughs> Eyvah. Bu maç biraz daha sıkıntılı geçecek gibi duruyor. Hop şuraya da bu ulti. Oğlum Poco beni öldürdü ya. Oğlum Ali dümdüz git gol at kardeşim, rica ediyorum. Vur şutu da aslan parçası. Hadi bakalım sen bunu başarısın, süpersin. Arkadaşlar Ali'yi yorumlarda alkışlıyoruz. Helal olsun Ali kardeşimize diyelim. Şimdi ikinci golü atalım. Bu maçtan sonra bakalım bir şeyler gelecek mi kralımıza. Artık şu Mortis'i harbiden açmak istiyorum arkadaşlar. Ali ver bana pası aslan parçası. Ver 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 ver. Ali asist yap kardeşim. Ver bana pası Ali. Ali nereye şut atıyorsun? <laughs> Arkadaşlar Ali kardeşimiz vallahi gözlerimizi bozdu yemin ediyorum. Bu maçtan sonra arkadaşlar göz doktoruna gitmeye karar verdim. Güzel. Bu maçı da kazandık. Bu maç vallahi arkadaşlar ne hikmetse gördüğünüz gibi Ali kardeşimiz yıldız oyuncu olmuş ama yıldız oyuncuyu bence ben hak ediyordum. Neyse. Diyecek bir şey yok. Yazıklar olsun Supercell diyelim. Bu arada kupa yolu var ya bayağı yapmışlar arkadaşlar. Her zafer aldığımızda bize bir tane ödül veriyor. Bence bu da var ya yeni başlayan oyuncuları bayağı bir oynamaya sevk eder diye düşünüyorum. Şu 50 savaş güçlerimizi alalım ama artık harbiden diyorum şu Mortis'in arkadaşlar dükkanımıza gelmesi lazım. Beleşten niye gelmiyor ya? Arkadaşlar ben birazcık şöyle bir kupa kasayım. 100-200 kupaya geleyim. Bakalım o zaman Mortis'i açabileceğiz mi? Gerçekten çok merak ediyorum. Kupa oyun ödüllerini hep birlikte toplayacağız zaten. Bu videoda hedefim arkadaşlar bayağı bir karakter açmak. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Shelly'yle 109 kupaya kadar ulaştım. Bayağı bir ödül biriktirdim. Aynı zamanda sıra de açılışını hep birlikte arkadaşlar günlük sıra açacağız. Bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar hesabın ilk sıra inşallah içinden güzel bir karakter çıkar. Oo destansı. Bir tane daha basıyoruz. Neyse galiba bizim 400 kupaya falan kasmamız gerekiyor.
Bundan var efsanevi çıkarsa derken destans çıktı ya.
Ya yemin ediyorum ben heveslendim. Neyse belki yine güzel bir şey çıkar. Oğlum 150 krediyi ne yapacağım ben? Neyse bir daha açıyoruz. Oo bak yine destansı. Oğlum efsane. Oğlum kendi açıyor bunları sanki he. Yemin ediyorum arkadaşlar destansı altta iki tık kalıyor. Kendi kendine bastı oyun. Vallahi Supercell bizi kandırdı abi. Yemin ediyorum bizi kandırdı. Neyse şurada arkadaşlar günlük görevlerimizi falan toplayalım. Belki artık Mortis bize vermeyi düşünüyor oyun. Artık şu Mortis'i versin. Vallahi var ya bu videoda o Mortis'i alamazsam kriz geçiririm arkadaşlar. O kadar da maç falan kazandık. Aa rastgele stratejisi var. Hemen şunu açalım bakalım bundan bir şey verecek mi? Tabii ki de vermedi. İçine savaş güç falan verdi. Neyse. 1000 altın verdi. Bence 1000 altına bayağı iyi. Burada 100 savaş güç puanımız var. Bunu da alalım. Bu ödülleri bence bayağı arttırmışlar ya. Sanki eskiden arkadaşlar bu kadar vermiyordu gibi hissediyorum da neyse. Ödüllerimizi toplamaya devam edelim. Şu hızlı bir şekilde arkadaşlar savaş güç puanlarımızı, altınlarımızı alalım. Bakın şimdi. Son iki tık kalacak ya arkadaşlar. Supercell kendi kendine basacak. İyi izleyin bak şimdi ben bir bastım. Bir daha ben bastım. Bak gördünüz mü? Kendi kendine bastı. Yemin ediyorum kendi kendine bastı. Neyse. İyice kafayı yemeye başladık. Bir daha basıyoruz arkadaşlar. Oğlum kendi basıyor bu. Yemin ediyorum kendi basıyor. Ben basmıyorum. Acaba oyunu mu değiştirdiler ya da bu yeni başlayanlar acaba açamaz diye kendimi açmaya başladı oyun. Neyse. Kafalar iyice karıştı. Şöyle 200 altınımızı da aldık. 50 savaş güç puanını aldık. Bir maç daha kazanırsak arkadaşlar bize buradan süper ender savaşçı verecek. Acaba bunu rastgele mi veriyor yoksa bize mi seçtiriyor? Buna çok merak ediyorum. Acaba Mortis'i verdi mi ya? Oğlum şu Mortis'i artık versin arkadaşlar. Vallahi versin. Neyse galiba bizim 400 kupaya falan kasmamız gerekiyor. Neyse şimdilik gerçek maçımıza başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar ben galiba Shelly'yi fullleyeceğim gibi duruyor ya da Nita'yı fulllesek ya. Neyse altınlarımız şimdi bir dursun. Ben arkadaşlar ilk gerçek maçımıza başlayacağım Shelly ile. Bakalım tek hesaplaşmada ilk girdiğimiz maçı kazanabileceğiz mi? Evet ilk maçtan karşı İmparator Ömer geldi.
Yemin ediyorum böyle bir şey yok. Acaba İmparator Ömer'i kendimize kanıtlayabilir miyiz ya? Dur bakayım bir arkadaşlar. Ben İmparator Ömer'i bulup ona takım olacağım. İmparator Ömer neredesin? Aa, burada da Şelimeli varmış. Durun durun arkadaşlar. Zaten İmparator kardeşimiz kolay kolay ölmez. Ben burada birazcık güçleneyim. Ömer'le karşılaşayım illaki. Durun bakalım, ben Ömer'i arkadaş falan ekleyeceğim bu arada. Ömer'le kanka olacağız şimdi. <laughs> Düşünseniz arkadaşlar, İmparator Ömer siz maçınızı İmparator öyle ama farkında değilsiniz. Vallahi çok değişik. Neyse, burada da Şeli var. Şeli. Oğlum sen beni öldüremezsin. Şeli nereye geliyorsun? Aslan parçası. Sen benimle baş edemezsin oğlum. Ben imparatorum, çakal seni. Her ne kadar ismimiz fakir hesap üzgün suratı olsa da bir şekilde arkadaşlar adamları öldürüyoruz. Burada hacker kardeşim var. Bunu da öldürdük. Burada arkadaşlar Edgar var. Şu Edgar'ı da bayıltacağım. Süper. Abi Ömer'le sona kalacağız biliyor musun? Ömer. Ömer. Ömer burada. Ömer. Arkadaş Ömer'le sona kaldık. Ömer gel. Ömer. Ömer. Ömer buradayım. Oğlum Ömer buradayım. Ömer beni görmüyor musun? Ömer. Arkadaşlar Ömer'e şöyle dönelim bakalım bir. Ömer beni tanıyorsun aslında Ömer. Ömer sonra da yorumları ya Ömer bizi öldürdü. Aa öldüremedi. Ömer. Oğlum benim Ömer. Arkadaş Ömer öldüreyim ne diyorsunuz? Gerçi Ömer de valla iyi oynuyor ya. Baksanıza kaçıyor maçıyor. <laughs> Yemin ediyorum böyle bir şey yok. Şöyle üzgün satmasa belki bizi tanır. Oğlum nasıl tanımazsın? Neyse arkadaşlar durun durun. Ben bu Ömer'i öldüreceğim galiba. Ömer vallahi kardeşim kusura bakma. Oo Ömer'e bak. Bizi Tonga'ya düşürecek ha. Ah bir ultiyi doldursam bayıltacağım Ömer'i. Ömer de hiç ölecek gibi. Ömer hayır. Arkadaşlar. <laughs> İmparator Ömer beni öldürdü. Yemin ediyorum böyle bir şey yok. Neyse. Ölsek de arkadaşlar İmparator Ömer kardeşimiz ölelim. Bu arada Shelly ile 10 tane savaş kazanırsak bize buradan bir tane gizemli stratejisi veriyor. Vallahi bu da değişik. İlk defa gördüm bunda. Şimdi son günlük serimizi açıyoruz. Evet, bundan da Ender çıktı. İçinden 50 altın verdi şimdi. Ben Ömer kardeşim nasıl arkadaş ekleyebilirim? Durun bakalım Ömer. Aa Ömer'e bak. Bir de İmparator ordusunun başkanı arkadaşlar. Durun bakalım. Hayır dur, şikayet etmeyeceğiz. Arkadaş ekleyeceğiz. Şöyle Ömer kardeşimizi arkadaşlık isteyen yolladık. Bakalım neler olacak. <laughs> Oğlum Ömer yemin ediyorum ne adamsın kardeşim benim be. Arkadaşlar Ömer kardeşimiz arkadaşlık isteğimizi kabul etti. Şöyle bir çift hesaplaşmaya çevirdik. Davet atalım. Bakalım konuşabileceğiz mi Ömer kardeşim? Ömer abi hayır. Ömer'in chat'i kapalı ama Ömer arkadaşlar takımımıza geldi. Durun bakalım. Ben Ömer'le çift hesaplaşma oynayacağım. Bakalım İmparator Ömer'le kazanabileceğiz mi? Evet ilk maçımızda arkadaşlar karşı Ali gelmiş, Edgar gelmiş, her yere El Primo gelmiş. Vallahi takımlar biraz sıkıntı ama yanımızda bize İmparator Ömer kardeşimiz var. Dön Ömer bana dön. Ömer hiç dönmüyor daha. Tam bir asker gibi yemin ediyorum. Ömer tam görev adamı arkadaşlar. Hedefine kilitlenmiş, oyununu oynuyor. Helal olsun aslanıma. Şimdi bu maçı arkadaşlar Ömer için kazanmamız lazım da karşıdaki Ali birazcık psikolojimizi bozabilir. Durun bakalım be. Bir şekilde halletmeye çalışacağız. Ömer bekle kardeşim, geliyorum. Yukarıda tek başına aslan parçası kapışıyor. Arkadaşlar Ömer burada kapışıyor. Direkt Ömer'e yardıma geldik. Oğlum kimsiniz siz Ömer'i öldüreceksiniz? Çakalar gelin bakayım buraya. Burada bir El Primo, El Primo gel aslan parçası gel gel. Sen Ömer'i öldüremezsin gel. Şimdi burada da Barley var. Şu Barley'i bir kıstıralım. Ömer gel gel gel. Barley'i öldüreceğiz gel. Bu Barley de iyi kaçıyor oğlum. Bunlar 100 kupada olmasına rağmen iyi oynuyor. Baksana Barley arkadaşı kutunun etrafında beni kandırmaya çalışıyor. Barley arkadaşlar yemin ediyorum maçı kaybettik. Çakalları gördünüz mü?
<laughs> Dayımak da çıldırdı gördüğünüz gibi. Neyse like'ımızı yollayalım. Arkadaşlar ben Ömer'le birazcık kupa kasayım. Şöyle bir 200 kupaya girelim. Bakalım Mortis'i açabileceğiz mi? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar ben bu arada bir şey fark ettim. Ömer'in gördüğünüz gibi artık kulübüne girebiliyoruz galiba. Şöyle katıla basalım. Evet. Yeterli kupam nasıl yok? Oğlum burada 0 kupa yazıyor. Nasıl yok? Arkadaşlar hızlı bir şekilde 400 kupa olup Ömer'in kulübüne katılmamız lazım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 229 kupaya kadar ulaştık. Ömer kardeşimizin galiba işi çıktı. Oyundan gitti ama bayağı da kupa kastık beraber. Şurada arkadaşlar ödülleri toplayarak başlayalım. Burada bir tane süper ender savaşçı verecek. İnşallah bu rastgele vermiyordur. Süper be, biz seçiyoruz. Vallahi arkadaşlar burada neyi seçsem ben de bilmiyorum ya. Arkadaşlar ben burada Rico'yu alacağım. İçimden böyle bir Rico sevdası geldi yemin ediyorum. Sakız topları adamları fırlatasım geldi. Burada hemen arkadaşlar savaşçı güç puanlarını toplayalım. Evet, her şeyi topladık. Şimdi takım etkinlikleri diye bir şey var. Bunu alıyoruz. Bu ne acaba? Ha, bunlar arkadaşlar soygun modu falan herhalde. Aynen. Aa, dükkan parladı. Vallahi dükkan parladı. Gördünüz mü? Orada kesin bir şeyler var arkadaşlar. Ama ondan önce şu El Primo'muzu alalım. Hayırlı olsun arkadaşlar. Güreşçi karakterimiz. Tekrardan buradaki altınları, elmasları neye varsa toplayalım. Bu arada arkadaşlar hedefimiz 400 kupaya ulaşıp İmparator Ömer'in kulübüne girmek. Sonra 405'e ulaşıp da Colt'u da alacağım. Colt olmazsa olmazımızdır zaten. Bakalım dükkanı bize ne verecek? Vallahi çok merak ediyorum. Artık şuradan bize beleşe versin şu Mortis'i ya. Yemin ediyorum oğlum parladı, bir şey yok burada. <laughs> Vallahi Supercell bize dalga geçiyor. Arkadaşlar acaba ben Supercell ID'yi bağlamadım diyeyim bana vermiyor. Neyse ben Supercell ID'yi bağlayayım, bir de öyle deneyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar hesabımızı Supercell ID'ye bağladım. Supercell Store'dan da ücretsiz elmaslarımızı aldık. Toplamda 10 ücretsiz elmas veriyor, bilenler bilir. Bu arada ID'mi de IMP fakir hesap 123 yaptım. Şimdi bize buradan Barley vermesi lazım. Oy vallahi deviriyor arkadaşlar. Hesabın ilk kostüm hayırlı uğurlu olsun. Dur, bu savaşçısıymış. Heh, şimdi kostüm geliyor. Hesabımızda arkadaşlar Büyücü Barley'de hayırlı uğurlu olsun. Şimdi seç diyelim. Vallahi hesapta tamı tamına 5 tane karakterimiz oldu. Güzel başlangıç yaptık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam 407 kupaya ulaştım. Ve dükkan ödüller sonuna geldi ama burada bir şey eksik arkadaşlar. Mortis'i acaba bize oyun ne zaman verecek? Acaba çekirim yapmamız lazım. Vallahi artık aşırı merak etmeye başladım. Neyse. Sol taraftan ilk efsanevi açarak başlayalım. Şu ödülleri artık toplama zamanı harbiden gelmişti. Şöyle arkadaşlar içine doğru basıyorum. Bakalım ne verecek? Abi hayır, hesabın ilk efsanevisinden 1000 altın vermesin. Neyse şöyle Mortis simgemizi alalım. Vallahi var ya şu an aşırı hayal kırıklığına uğradım. Şuradaki ölü kutularımızı açalım. Belki bunlardan güzel bir şey var. Açtık, şöyle 9 yazdı. Arkadaşlar kesin bir tane kostüm vermesi lazım. Vermese vallahi bu hesabın aşırı şanslı olacağını düşün. Oğlum vermedi. Harbiden vermedi. Yuh. Yemin ediyorum hesabın içi bomboş. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey vermedi. Bu şaka mı? Arkadaşlar ikinciyi açıyoruz. Vallahi yazıklar olsun. Hem de inanılmaz yazıklar olsun. Nasıl hiçbir şey vermez bunlardan? Ben bunları almak için o kadar çok uğraştım ki arkadaşlar. Neyse bundan gizemli verdi. Evet, Pearl'ümüz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hesabın ilk destansı karakteri Pearl oldu. İkinci açıyoruz. Bakalım ikinciden bir şey verecek mi? 100 XP katkısı verdi. Üçüncü açıyoruz. Evet, üçüncüden Süper Ender 100 altın. Arkadaşlar ya vallahi bütün hevesim kursamda kaldı biliyor musunuz? Onlardan efsaneviden bir tane karakter vermedi ya. Vallahi diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Sonuncudan da arkadaşlar 25 savaş güç puanı verdi. Yazıklar olsun diyelim. Aa, bir tane daha 5 tane stratejisi var. Bu nereden geldi abi? Neyse.
Şunları hızlı bir şekilde açalım. Galiba Supercell bize özür falan diliyor arkadaşlar. Yani hiçbir şey vermedi ya, dedik ayıp oldu dedi. Bari bunlardan bir şey versin. Oğlum bunlardan da bir şey vermiyor arkadaşlar var ya. Bu hesap abi inanılmaz şanssız. Yemin ediyorum inanılmaz şanssız. Şuradaki beleş simgelerimizi falan da alalım. Evet, her şeyi aldık. Ben şimdi oyuna bir çık gir yapacağım arkadaşlar. Belki Mortis'i şimdi verir. Artık çıkıp girince de vermez arkadaşlar. Bir ümidi tamamen keseceğim gibi duruyor. Arkadaşlar oyuna çık gir yaptım. Ödülleri yine vermedi. Bugün var ya 50 kere çık gir yaptım yemin ediyorum. Neyse. Biz de bari arkadaşlar buradaki beleş ödüllerimizi toplayalım. Belki bunlardan bir şey verir. Yemin ediyorum hevesim bayağı kursağımda kaldı. Bu arada arkadaşlar burada her karakterle 10 kere kazanınca bir tane bize gizemli sırası veriyor. Bir sonraki videoda bunların hepsini açmayı düşünüyorum. Bakalım içinden neler çıkacak. Evet şöyle arkadaşlar 305 kupa ödülü olarak bize buradan bir tane daha süper ender savaşçı veriyor. Bu sefer buradan ne alsak bakalım bakalım bir. Arkadaşlar ben buradan valla Dynamike alacağım gibi duruyor. Dynamike'li bir hesap bence olmamalı. Dynamike'ımız da hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ve arkadaşlar şöyle kulüplerimizi açıyoruz. Bakalım bizi hangi kulübe sokacak, gerçekten çok merak ediyorum. Hangi kulübe sokarsa soksun ben ondan çıkıp Ömer'in kulübüne gireceğim arkadaşlar. Biz de gördüğünüz gibi Galatasaray'da bir kulübe soktu. Hemen bu kulüpten çıkıyorum ve arkadaşlar arkadaşlık listemdeki Ömer'in İmparator Ordusu kulübüne katılıyorum. Şöyle arkadaşlar SA yazalım bakalım. Bu arada isteyen varsa şimdilik bu kulübe de gelebilir ama ikinci bölümde arkadaşlar kendi kulübümü açmayı düşünüyorum. Ve buradan son ödülümüz olarak arkadaşlar koltuğumuzu alıyoruz. Yeni koltuğumuz da hayırlı uğurlu olsun. Bu arada var ya Colt da en sağlam karakterlerden biri bence. Vallahi şu an her şeyi açtık. Hatta kayıtlardan da bir puan ilerleyeceğiz şimdi. Evet şöyle ilk kaydımızı aldık. Başka da alabileceğim zaten çok bir şey yok gibi duruyor. Arkadaşlar ilk bölümde 8000 altın biriktirebildik. Ve gördüğünüz gibi 8 tane savaşçı açtık. Sizce bunlardan hangilerini fullleyelim? Yorumlara yazın. Vallahi sizin yorumlarınızı arkadaşlar dikkate alacağım. İlk bölümden Mortis'i açamamak beni bayağı üzdü. Neyse sağlık olsun, diyecek hiçbir şey yok. Vallahi arkadaşlar ben video çekerken çok eğlendim. Eğer Fakir Hesap serisinin devamını gelmesi istiyorsanız videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda ekrana çıkan iki videoda izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.